Batman'a Rojin'le birlikte sınava girdim. 2 saat boyunca Rojin bana hayallerinden, gelecek olan umudundan söz etti. Rojin asla intihar edemez. Bana ben öğretmen olacağım. Babamın yaptığı zor işten onu kurtaracağım. Hiçbir zaman Rojin intihar etmedi.
Rojin'e uzanan eller kırılsın. Rojin'e uzanan eller kırılsın. Rojin'e uzanan eller kırılsın. Rojin'e uzanan eller kırılsın. Gençlik burada dimdik ayakta. Gençlik burada dimdik ayakta.
Ben Rojin'in arkadaşıyım. Rojin asla intihar etmedi. Rojin'in hayalleri vardı, umudu vardı. Geleceğe olan kaygısı hiçbir zaman yoktu. Ama sanki Rojin intihar etti diye devlet koruyor, devlet korumasın ve biz artık ölmek istemiyoruz. Ölmek istemiyoruz. Kadınlar ölmesin, çocuklar ölmesin.